Arkadaşlar merhaba. Şu an arkadaşla Almanya'da Rhein Kirmes dedikleri Düsseldorf'ta bildiğimiz Türkiye'deki Luna Park, fuar gibi şeyler oluyordu ya. Onun gibi bir yere gideceğiz. Onun videolarını çekeceğim. Görüşmek üzere. Kirmes'i yani Luna Park'ı kurdukları yer burası. Arka taraf. Abi adamlar Luna Park'ı kurduğu yere bakın. Tam gölün kenarı, nehrin kenarı. Mis gibi. Güzel mekan. Arkadaşlar insan akını var. Hem bugün İngiltere-İspanya maçı var. Final maçı Avrupa Ligi. Ondan sonra hem de Kirmes kurmuşlar işte. Ona bakacağız. O yüzden aşırı derecede bir kalabalık var. Zaten ilk başta maç başlamadan önce herkes bir Luna Park'a gidiyor. Yani Kirmes'e gidiyor. Ondan sonra şöyle göstereceğim size diğer yolda. Zaten dönüyorlar, görüyorsunuz. Oradan da Stadt'ın içinde yani merkezde ekran kurmuşlar yine. Oradan da maçlarına bakıyorlar. Arkadaşlar şu an Kermes'e gelmiş bulunmaktayız. Şöyle girişini göstereceğim size. Giriş aynen bu şekilde. Yine Türkiye'de bildiğimiz gibi her oyun var. Tabi burada genel olarak yeme içme, özellikle alkol tüketme yerleri de çok fazla. Onları da birazdan tek tek göstereceğim size. Arkadaşlar böyle ayna yeri var. Giriyorlar artık çarpa çarpa bir şeyler yapa yapa geçiyorlar. Arkadaşlar böyle tatlı yerleri de var yine bildiğimiz gibi şeker, elmalı şeker bilmem neler. Karnavalların, kermeslerin, böyle yerlerin vazgeçilmezi. Şöyle vazgeçilmez. O kadar da bağırılacak bir olay değil ya, boş verin. Abartıyorlar sanki biraz.
Küçük bir bar tarzı bir yerde yapmışlar. Büyük ihtimal belli bir saatten sonra bak içeride DJ'ler falan da var zaten. Belli bir süre sonra müzik falan başlayıp diskoya dönüşüyor burası da. Bu Almanlar barsız, diskosuz, eğlenmesiz kesinlikle yapamıyorlar. Görüyorsunuz. Yine burada da bir tane disco tarzı bir yer kurmuşlar. Eğleniyorlar. Başta çok küçük bir yer gibi gelmişti de fakat bayağı büyükmüş. Bayağı bayağı büyük. Büyük olmasının sebeplerinden birisi yeme içme yerleri çok çok fazla var. Çok çok fazla. Seviyorlar abi yemeği içmeyi. Evet. Biri yukarıda. Biri de şurada aşağıda. Şimdi bu aşağıdakiler inecek herhalde. Diğerleri bekleyecek. Bekleyin. Arkadaşlar böyle yerlerin yani fuarların ne bileyim bu tür yerlerin Türkiye'de de vardı. Çarpışan araba. En sevilen ve en iyi olan, zevk alınan şeylerden biri. Burada bir binişi 4 euroya biniyorsunuz burada. Arkadaşlar çok yoğun bir kalabalık var. Gerçekten seviyorlar. Almanlar ihtiyaç duyuyor çünkü çok monoton bir hayat yaşıyorlar. Böyle şeyler de olmasa millet eğlenemiyor gibi bir şey yani, öyle söyleyeyim. Gençler dışında, gençler çünkü hafta sonu cuma cumartesi günleri belki bir disco, bir bar mar bir şeyler yapıyorlar ama aileli yani çocuklu aileler için mükemmel bir yer. Ve düzenli olarak neredeyse her 2 ayda bir de böyle bir yer oluyor yani Almanya'da. Çok güzel aktivite harcanabiliyor burada. İyi şeyler var. Sevdim. Güzel. Arkadaşlar şöyle bir yere oturduk. Ve siyah bira, Schwarz bira dedikleri bir biradan aldık. 0.4 litrelik bir bira bu. Fiyatı şu an 4,5 euro ve bardak fantı da var. Yani geri verirsek eğer 2 euro da tekrar geri alacağız. Yani bu birayı 6,5 euroya saydılar. Şimdi bu bardağı geri vereceğimiz için de 2 euromuzu tekrar geri alacağız. Çok pahalı, gerçekten pahalı. Normal bira zaten yani. Tamam belki Dunkel'ın yani kapalı, koyu bira olduğu için belki biraz daha fiyat şeydir ama genel olarak çok çok pahalı. 1,5 euroya alıyoruz ya en fazla. 60 sente falan aldığımız bira. Öyle söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, gezdik, dolaştık, biranın tadına baktık. Yanıma bir de tatlı aldım. Tatlı badem şekerleri vardı. Onlardan aldım. Yani günü bitirdik, bu şekilde bitirdik. Oyuncaklara binmedim çünkü ne bana göre bir oyuncak vardı. Aksiyon da fazla sevmiyorum, yani yükseklik korkum var. Onlara da fazla binemediğim için oyuncakları kullanmadım. Bu şekilde şimdi çıkışa gidiyoruz ve çıkacağız. Beğenip takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Yukarıdan görünüşü şöyle daha arkaya kadar gidiyor. Şu uçtaki şeyin oraya kadar bayağı uzun ve şöyle gidiş, şöyle gidiş. Sonra böyle dönüp buradan tekrar dönüş var. Şimdi biz tekrar şuraya, şu tarafa geçeceğiz. Altstadt dedikleri, yani merkeze gideceğiz. Diskoların olduğu yere. Görüşürüz. Şimdi gideceğimiz güzergahtaki yolu kapatmışlar ve maçın olduğu yerdeyiz şu an. Ekran tam olarak karşımda, göstereceğim şimdi size. Yani her yer tıklım tıklım, içeri giriş de yok. Diğer yolları da kapatmışlar. Gideceğimiz yolları şöyle kenardan geçebiliyoruz ve ekran şu an karşıda. 10 11. dakika herhalde, 0-0 şu an devam ediyor. Umarım İspanya alır. <laughs>